Osimhen diye bir oyuncu, yemin ediyorum, yani bir oyuncu, şimdi şöyle hiç sevmediğim bir cümle vardır. Tek başına yendi. İşte yenemeyebilirsin. Tek başına yenemedi bugün. Ama şunu görmesi lazımdı. Galatasaray maçlarını tek başına Osimhen'le kazanıyordu. Ben diğer oyunculara saygım var. Sara biraz bugün kıpırdadı. Sara da Başakşehir maçında sakatlandıktan sonra yok. Torreira toparlamıştı. Torreira da düşüş oldu. Ama bunlar her şeye rağmen bardağın dolu tarafına bakacak olursak bir şekilde 11 hafta kaldı. Şimdi Galatasaray'ın kendi evinde oynayacağı 5 tane maç var. Deplasmanda da biri İstanbul'da olmak üzere 7 tane maçı var. Yok. 6 maçı var değil mi? 6 maçı kaldı.
Evet hocam.
Şimdi tabii ki
Evinde oynayacağım maçları söyleyeyim isterseniz hemen. Galatasaray Antalyaspor'la oynayacak. Bodrum'la, Sivasspor, Kayseri, Başakşehir.
Sivas, Kayseri, Başakşehir. Evet, deplasmanlara gidecek. Evet, güçlü deplasmanlar var.
Deplasmanlarda Alanya, Beşiktaş, Samsun, Eyüp, Trabzon, Göztepe.
Trabzon, Göztepe. Şimdi evet, zaten lig puanı baktığımız zaman bu aradaki puan farkı rakibinin, yani Fenerbahçe'nin bu üst takımları kaybettiği için Beşiktaş'a yenildi.
Deplasmanlar bayağı dişli hocam.
Galatasaray'la iki maçta da yenemedi. Öyle hesaplayalım. Samsun'da puanlar kaybetti. Değil mi Fenerbahçe? Bu rakiplerle mesela Beşiktaş'la Samsun'la evinde oynadı Galatasaray. Ama Galatasaray takımı bu demek değildir ki oralarda yenilecek falan değil. Şu anda hala %70'ti benim oranım. Şimdi %60'a düştü şampiyonluk oranı benim için. Galatasaray yine %10, ben Fenerbahçe'nin yine önde olduğunu görüyorum.
%60'a %40 diyorsunuz şu anda.
Mutlaka yani Galatasaray eyvah buradan gitti kaldı falan olmayacaktır. Şimdi
Peki bu Galatasaray'ın hocam bu gol zafiyeti, yani savunmadaki bu sıkıntısı çözemezse bu oran düşecek mi sizce? Çünkü hani bir kırılganlık var diyorsunuz ya. Sonuçta 10 kornere izin verdi Galatasaray.
orada şunu demek isterim size. Yani kırılganlık derken takım savunmasından bahsediyorum. İşin tuhaf tarafı da kutunun içerisine fazla Galatasaraylı oyuncular girmiyor. Yani ceza sahası içerisine. Burada Osimhen diye bir oyuncu var. Tekrar söylüyorum. Yani tek başına maç aldı cümlesi günümüz futbolunda olmaması lazım. Bir geleceği çok açık, yani dünyanın en büyük kulüplerine gidebilecek potansiyelde, oyunun son dakikasında dahi altyapıdan yetişmiş bir oyuncu gibi, Osman diye bir oyuncu düşün. Böylesine bir, yani 3 ay sonra muhtemelen Arsenal, Chelsea, Manchester'a gidebilir bir oyuncudan bahsediyoruz. İnanılmaz bir özveri görüyor. Attığı golleri geçelim. Yani hiç atar oyuncu. Fakat bu başka bir şeyle oynuyor. Yani heyecanla oynuyor. İşte burada bütün iş Okan Buruk'a düşüyor. Bir kere eğer 2-8'de oynadığını düşünüyorsa Biz yanlış anladıysak bir daha düşünmesi lazım. Biz Okan Hoca'yı mesela haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Ben bugün Fenerbahçe Spor Kulübü'ne bir teknik direktör gelecek, 2 yıl üstte şampiyon yapacak 11 sene sonra. İşte ligin bitimine 11 hafta kala 4 puan önünde olacak, ikili avarajda daha iyi olacak dese hemen getirin Lefter'le Alex'in yanında bir heykel dikelim derim. Şimdi tartışılıyor. Bunun tartışılmasının sebebi tabii ki Avrupa biraz hedefler çok yüksek durdu.
Evet.
Doğaldır da bu ekonomik durumla. Ama asıl mesele 5. yıldız yolunda giderken tabii ki puan kaybedeceksiniz. Ama bu kadar kolay. Mesela ben merak ediyorum Kasımpaşa'nın kaç tane şutu var kaleye tutan?
Bu maçta mı hocam?
Evet.
İsabetli şutu 8.
Yani
14 şutta 8 isabet bulmuş.
14 şut, 8 isabet.
Galatasaray'ın 6.
Evet. Bu istatistik çok fazla Galatasaray gibi takım için. Ve tekrar söylüyorum, İngiltere'den gelen 3 oyuncuyla ve senin stoperlerin birisi A milli takım oyuncusu, bir tanesi yine Tottenham'dan gelmiş bir oyuncu.
Hı hı.
Fakat daha henüz uyum sağlamayan bir Frenkie var. Ama öndeki oyuncuların yükünün Mertens, Barış sakatlanmadan önceki bir aylık Yunus'u da dahil ediyorum buna. Hatta sezonun başında aynı cümleleri Osimhen için kullandığımız Sara için de söylüyoruz. Bireysel olarak oyuncuların formsuz olduğunu görüyoruz. Bunu A, çok maçtan dolayı yorgun düştüler. B, daha mesela sezon başındaki o güçlü önde pres yapan takımın bunu sadece antrenmanla çünkü çok sık maç trafiği var. Bir de mesela kupada ikinci oldu. Ve çok tuhafmış biliyor musun? Ben bilmiyordum. Dün öğrendim. İnanamadım. Bundan sonra Trabzon, bunu biliyordum. Trabzon, Fener, Beşiktaş'tan birine denk gelecek. Tek maç deplasmanmış.
Tek maç deplasman.
Çok tuhaf bir şey.
Seri başları evinde oynuyor.
Evet.
İkinci takımlar deplasmanda oynuyor.
Tek maç. Yani bunlardan biri Beşiktaş, Fenerbahçe, Trabzon.
Tek maç. Zaten hocam statü çok tartışılıyor biliyorsunuz.
Yarı final şey olacak diyorlar işte gittili geldili gibi. Tabii ki avantajı ne? Sayarsan eğer kulübeyi biraz daha güçlendi. Şimdi diyeceğiz ki stoper için.
Evet.
Galatasaray'ın iki şıkkı vardı. Ya Morata'yı alacaktı o paralarla ya da iyi bir stoper, Skriniar gibi bir stopere para harcayacaktı. Tabii ki Cuesta'nın maliyeti az değil ama daha yüklü tarafı ön tarafa yaptılar. Bu ekonomik bir olay. Yoksa Danzo'ya gitmişti. Bugün Tottenham'da oynuyor. Çok iyi bir stoper. Şimdi onun 20 milyon
Ama o başka bir takımla anlaşmıştı o arada hocam zaten.
daha o zaman Tottenham'la anlaşmamıştı ama. Bu 2 aylık konuyu diyorum ben.
Tabii tabii. Öncesinde görüşüldü.
Tercihi de Fenerbahçe'de istiyordu ama mutlaka Tottenham olurdu gerçekçi olmak gerekirse. Ama o bütçeyi ayırmıştı 20-25 milyon euro bonservis bütçesini. Morata olunca o zaman daha böyle diğer oyuncuları bütçesine göre almaya çalıştılar. Onun için de yani ben son değişiklikte Neden Cuesta'yı soktu? Vallahi ben merak ediyorum açıkçası. Yani
Okan Hoca'nın tabii kulübede yer alamıyor olmasının da bunda bir etkisi olabilir mi hocam? Yani mutlaka tabii konuşuyorlar ama hani kulübede olamaması maça etki etmiş midir?
her antrenörün mutlaka şimdi Okan Buruk'un kenarda olması, oyunculara daha yakın olması, dördüncü hakemle sürekli etkiler yani bir antrenörün yukarıda olması. Özellikle bu maçta da tuhaf durumlar oldu yani. Acaba oyuncu değişikliğiyle ilgili kararsızlık mı yaşadı onu bilmiyorum. Şimdi maç 3 gibi ise belki biz yine Cuesta ile ilgili bir şey konuşmayacaktık. Zaten çok tehlike de yoktu o aralar. Fakat tabii ki ben özellikle kendi adıma söyleyeyim. Cuesta şöyle bir oyuncu, Sine. Arkasına gider rakibinin yakın oynamaya çalışır, döndürmemeye çalışır ama faul ve karta müsaittir. Genelde de 3-2 öndeyken de bu oyuncudan uzak dururum ben. Ne kadar daha böyle sakin bir oyuncu varsa, Kaan mesela sakin oyuncudur.
Evet.
Berkan sakin bir oyuncudur. Orada mesela VAR hakeminin bir yanlışı olduğunu da söylemeden geçmeyeceğim. Pozisyonu penaltı değildi demiyorum.
Hı hı.
Ama VAR hakeminin yapması gereken normal bizi yayıncı kuruluşunun gösterdiğini göstermesi lazımdı.
Bakalım.
Yani pozisyonun başlangıcını bir kalkarsan rica edeyim tekrar. Şimdi iki rakip birbirini itiyorlar veya çekiyorlar. Tamam mı? VAR çağırdığı zaman Cihan Aydın'a Cuesta ile pozisyonunu rakibin Cuesta yapıp yapmadığını bilmiyor ama o anda Cihan Aydın.
Cuesta ile olan pozisyon.
Ben VAR demiyorum bakın. Ben penaltıya da itiraz etmiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ama Cihan Aydın'a da senin VAR olarak şunu vermen lazım. Öncesi sonrası. Karşılıklı faul mü değil mi?
Hı hı.
Çünkü Osimhen'in son pozisyonunda faul vermedi karşılıklı diye. Burada
Kasımpaşa da faul yaptı mı o anda öncesinde diyorsun?
evet VAR hakemine sen eğer son pozisyonu gösterirsen o zaman böyle karar verir.
Evet.
Sen daha öncekine göster. Cuesta ile ikili mücadelesinde Kasımpaşalı oyuncu faul yapmadığı karar versin. Bence yine öyle karar verecekti. Anlatabiliyor muyum demek istediğimi?
Evet.
Onun için
Ama o pozisyonu göstermediler tam olarak.
sen ver hakeme, ben bunu birkaç kere gördüm. Böyle var, özel Türk hakemler de yapıyor. Çağırıyorlar, en son pozisyonu gösteriyorlar. Pozisyon ama Cuesta'nın anlamsız bir hani oyuncuya, bunu mesela sakin Kaan yapmaz. Berkan yapmaz bunu.
Hı hı.
İşte bu tip stoperler oyun son bölümünde sol bek olarak veya sol stoper olarak aldığınız zaman zaten Cuesta'nın özelliği yakın ve temaslı çekerek oynayan bir oyuncu.
Risk alıyorsunuz yani.
Risk alıyorsunuz yani.
Evet.
Sizin daha sakin oyuncuya ihtiyacınız var, karambol oyuncusuna.
Bu arada maçın kahramanına bakalım efendim birlikte. Bitiro Kripto ile maçın kahramanı kim olmuş? Sizin oylarınızla seçildi. Victor Osimhen maçın kahramanı, beklendiği gibi 90 dakikada 2 golü var. 7'de 2 isabetli şutu var. İkisi de gol oldu. 2 kez de top uzaklaştırma. Evet hocam.
Hiç sürpriz değil.
Değil mi?
Yani şöyle, Yani Galatasaray şöyle düşünelim. Icardi hesapta yoktu sakatlanınca. Büyük bir, gerçekten çok büyük bir kayıp.
Büyük bir şans bir taraftan da Galatasaray için. Osimhen'in gelmiş olması o sırada.
Yani yoksa Galatasaray şampiyonluk yarışında emin ol olmazdı. Osimhen olmasaydı Icardi de sakatlanacağını bilemezsiniz.
Devre arasına kadar.
Yok, Galatasaray takımı şu anda en az 4 puan geride olurdu.
Evet.
Onu söyleyeyim sana.
Batshuayi olacaktı sadece. O dönemde.
Artı ama bunu da çok oyuncuya yük bindirmemek lazım. Yani şimdi biraz da medyanın ve taraftarın da etkisinde kalıyor.
Osimhen için mi?
Şimdi